Arkadaşlar Alara havuza gidiyor şimdi.
Burada bir ses duydum.
Arkadaşlar.
Yok şeydir. Herhalde kedilerden biri olmuş. Yok ya. Ay uyuyor.
Alara şimdi çıkayım mı? Çıkayım mı? Çıkayım mı?
Acaba Ali yani havuza mı çağırsam ya? Yok çağırayım ben. Yok vazgeçtim. Sonra der ki, sonra der ki ben uyuyacağım falan filan. Sonra havuza girmek istemem.
Alara dur çıkayım mı?
Evet, buraya gel buraya. Buraya koyuyorsun. Sonra kendi kapanacak.
E tamam sen beni görme. Arkadaşlar.
Bir. İki. Yok böyle girmeyeceğim ya. Gireyim mi acaba? Yok ben Ali uyandırsam mı? Ali uyandırsam mı? Uyandırmasam mı? Acaba oradaki şey ne? Bir saç gibi bir şey gördüm. Ha, kediler. Bir kedi Romeo var ya, o şeydi. Bir. Tamam, bir, iki, üç. Ya Ali ne çekiyor burada sen?
Ne oldu ya sürprizi beğendin mi? Ne oldu ya sürprizi beğendin mi?
Telefonda konuştuk. Ben sana kaç kere diyeceğim lütfen gözümü çekme diye.
Alara ya.
Neyse arkadaşlar bay, merhaba. Size nasıl atladığımı göstereceğim.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar Ali hala telefonda bakmıyor. Size, size böyle e, güzel atlama göstereceğim. Evet şimdi göstereyim. Bir, iki, üç.
Kanala abone olun bu arada ve like atın. Ve bu videonun devamlarını istiyorsanız ve yine kanalıma abone olun.
Bitirebilirsin. Alara. Alara hayatımda iki defa
Ne oldu?
Eğer hayatımda ilk defa uzun video çekiyorum. İki defa.
Nasıl?
Yani bak Milas'ı aldığımız Alara. Eğer Milas'ı aldığımız günden ikinci gün vardı ya. Orada uzun video çekmiştim.
Hadi mavi gözlük versene.
Yoksa bakayım kaç dakika. <gasps> dört dakika olmuş. Bay bay.